Koresan Smart'tan herkese merhabalar. Akıllı vanamız. Bunu nasıl bağlayacaksınız? Kurulumu nasıl yapılır? Telefona nasıl bağlantı yapılır? Senaryo oluşturma nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Cihazımız bu şekilde. Şöyle bir tane aletlerimiz burada. Bunu bu şekilde buraya takıyorsunuz. Şu vidamızı takıyoruz. Şöyle kutuda bir tane alyan anahtar geliyor size. Bunu sıkıyorsunuz. Şimdi bunu vananızın tam burası vananın o koluna gelecek şekilde takıyorsunuz. Tabii bu, bu şekilde gidip gelecektir. Göstereyim. Şöyle şunu çekiyorsunuz. Çekilmedi. Çekiyorsunuz. Bunu böyle çevirebiliyorsunuz. Ee, bunu vananın borusunun üstüne denk getiriyorsunuz. Sonra bu kelepçeyle şuradan geçiriyorsunuz. Sıkıyorsunuz bunu. Kurulumu oldukça basit. Zaten herkesin yapabileceği şekilde. Bunu sıkıyoruz. Tamam, bu şekilde montajını yapıyorsunuz. Şöyle bir adaptörümüz geliyor. Bunu takıyorsunuz. Sürekli elektrikli olması gerekiyor. Evet. Bunu taktık. Cihazımız şu an açıldı. Şimdi bunu telefona nasıl bağlayacağım? Tuya Smart uygulamasını indirdim. Giriyorum uygulamaya. Burada kalsın. Bu yukarıda artı var. Artıya basıyorum. Cihaz ekle diyorum. Şimdi buradan Bluetooth ve konumu açıyorum. Arıyorum. Bakıyoruz. Şimdi bulmadı. Buradaki düğmeye basılı tutuyorum. Bir daha basıyorum. Heh, şu an açıldı. Basıyorum buradan. Wi-Fi ismimi ve şifremi giriyorum. Cihaz ekleniyor şu an.
Cihazımız şu an eklendi. Tamamlandı dedim. Tabii cihazımızı buradan açıp kapatabiliyorum. Bu şekilde şimdi açtım. Bu şekilde tekrar kapatıyorum. Şimdi buradan senaryo oluşturabiliyorsunuz. Bir geri yapıyorum. Akıllı diye bir tane altta yer var. Buraya basıyorsunuz. Senaryo oluşturabiliyorsunuz. Biz bir deneme yapacağız. Bu bizim su sensörümüz. Su kaçağı olduğunda şurada iki tane demir var. Sular buraya değdiği zaman bu alarm ötüyor. Bunu açıyorum. Yani şurada üç tane çizgi var. Şunu böyle saat yönünün tersinde çeviriyorum üst tarafı. Bu şekilde açıyorum. Bunun pili var. Pilini takacağım şimdi. Cihazıma pillerimi takıyorum. Tekrar buradan cihaz eklemem gerekli. Bu iki cihazımız Wi-Fi'ydi bu arada. Cihaz ekle diyorum. Cihazımı arıyorum. Cihazı bulmadı. Şurada bulunan bir tane buton var. Buraya basıyorum. Işık yanıp sönüyor. Bulması gerekiyor şu an. Cihazı buldu. Ekliyorum. Yine Wi-Fi ismini ve şifremi giriyorum. Şu an ekleniyor. Tamamlandı diyorum. Tamamdır. Şimdi bu cihazı yine kapatıyorum. Şurada bulunan delik çizgiler aynı hizaya geliyor. Bunu kapatıyorum. Sonra bu üst tarafı saat yönünde çeviriyorum. Bir tık tamamdır. Kapandı. Şimdi bu su basını sensörümüzü bir test edeceğiz. Ee, vanamızda bir senaryo oluşturacağız telefonda. Buraya su basını geldiğinde vanamızın kapanmasını istiyoruz. Şimdi telefonda Tuya Smart uygulamasına yine giriyorum.
Burada akıllı diyorum. Bir tane sahne oluştur diyorum. Cihaz durumu değiştiğinde diyorum. Ben bir tane cihaz durumu değiştiğinde olsun istiyorum. Bir tanesini seçiyorum. Şimdi lavabo diyorum. Su baskını diyorum. Alt tarafı önemli değil. Şunu onayla diyorum. Bunu gerçekleştir diyorum. Neyi gerçekleştir? Buradan bir tane cihaz seçiyorum. Bir tane akıllı vanamız. Bunu diyorum. Bunu kapat diyorum. Akıllı vanamızı kapat diyorum. Onayla dedim. Kaydediyorum. Sahne adı deneme diyorum. Ya da su baskını diyelim. Baskını onayla dedim. Şu an kaydoldu. Çıkıyorum uygulamadan. Telefonu alıp indiriyorum. Bir deneme yapalım. Şimdi bu vanamız bu şekilde. Suyumu alıyorum. Buraya döküyorum. Evet, hem alarm öttü hem de şu an vanamız kapanıyor. Ürünümüz bu şekilde. Bitti. Ayrıyeten telefonumuza bildirim geliyor. Böyle açıyoruz. Şuradan. Bakın şuradan alarmımız ötüyor. Su baskını var diyor. Gösteriyor.